Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ömer. Bugün sizlere format nasıl atılır bunu göstereceğim. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi size hiç bilmeyen bir kişinin bile nasıl format atabileceğini göstereceğim. Adım adım bu çektiğim videoyu izleyerek kolay bir şekilde sıkıntısız bir format süreci gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında format attıktan sonra yapmamız gerekenlerle ilgili bir videoda çekeceğim. Bununla ilgili ekstra ekstra bir şey daha var. Bu da Windows ürün anahtarı, yani Windows orijinal key'ler var biliyorsunuz. Windows'u etkinleştirebilmek için kullandığınız bu şifreler. Bunun için de internet üzerinden bu ucuz key'lerden alıp size bununla ilgili de bir video çekeceğim. Şimdi o zaman formata geçelim. Formata geçmeden önce bir tane minimum sekiz gigabaytlık bir U S B belleğiniz olması gerekiyor. Bunu da hatırlatıp videoya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, öncelikle U S B'yi taktıktan sonra bir format, yani bir biçimlendirme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunu da buradan biçimlendire basarak FAT otuz iki ve biçimlendiriyoruz. Biçimlendirme işlemi bittikten sonra açıklamada bulabileceğiniz bu linki girerek burada aracı şimdi indire basıyoruz. Bu yaptığımız, bu indirdiğimiz şeyi U S B'ye kurarak format işlemine başlayabileceğiz. U S B üzerinden format atmak için bu dosyayı indiriyoruz. Güncelleştirmek için ise buraya tıklıyoruz. Daha sonra indirdiğimiz aracı açıp bu hazırlandıktan sonra U S B kurulumu gerçekleşecek. Yükleme ekranından sonra böyle bir şey geliyor. Bunu mecburen kabul ediyoruz. Daha sonra burada ne yapmak istiyorsunuz sorusuna bu bilgisayarı şimdi yükselte değil başka bir bilgisayar için yükleme medyası, U S B flash sürücü, D V D veya I S O dosyası oluşturun. İleriye basıyoruz. Buradan bu bilgisayara göre gelen özellikler. Onun dışında buradan kendiniz de ayarlayabilirsiniz. altmış dört bit Windows on Türkçe. Buradan seçtikten sonra ileriye basıp U S B flash sürücü için mi, I S O dosyası için mi, flash bellek için olduğu için buna basıyoruz. Burada bizim gördüğünüz gibi dosyamız G dosyası olduğu için G dosyasını seçiyoruz. Bu yüklendikten sonra flash belleğinize format atmak için yüklemeniz gereken dosyalar yüklenmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi format videosunu çekmek için eve geldik. Şöyle bir tane U S B'miz var. Bu U S B'yi, e, format için hazırlamıştık. Şimdi bunu bilgisayarımıza takıp bilgisayarımızı çalıştırıyoruz.
Evet, bilgisayarımız çalışmaya başladı. Del tuşuna basıyoruz. Evet, BIOS ekranı geldi. Bu ekranda e, öncelikle şuradaki BIOS seçeneğine basıyoruz. Buradaki gördüğünüz boot ekranını gördüğünüz gibi U E F I SanDisk yazan kısmı e, boot option bire aldık. E, bu işlemi yaptığımız zaman e, kaydedip çıkınca e, Windows'u başlattığı zaman bu şekilde e, şuradan Save and Exit Setup'a bastığımız zaman Yes yaptık. Bilgisayar yeniden başladığı zaman e, direkt U S B içindeki format programını açarak formatlanacaktır. Gördüğünüz gibi şu an anakartın e, markası çıktı. E, bu da e, yeni nesil bir format yaptığınızın işareti. Eski tarz formatta yine Windows ekranı gelir ve o şekilde format atılır. Fakat burada yeni nesil bir format yöntemi olduğu için direkt anakartınızın markası çıkmakta. Evet, şimdi karşımıza format ekranı geldi. Bu kısımda, e, zaten Windows yeni Türkçe kurmuştuk. O yüzden sadece Türkçe seçeneği var. Saat ve para birim biçimi Türkiye'ye göre. E, klavye giriş, e, Q klavye, e, bunu seçiyoruz. Yani bu sizin isteğinize göre değişebilecek şey. İleriye basıyoruz. Windows'u şimdi yükle. Kurulum başlıyor. Bu kısımda ürün anahtarınızı direkt yazıp ürün işleminizi yapabilirsiniz. Şu an ben ürün anahtarım yok deyip daha sonra ürün anahtarına gireceğim. Dediğim gibi bu ürün anahtarını da bu elli liralık satılan Windows, e, ürün keylerinden alarak, e, deneyeceğim. Ne kadar sağlıklı çalışıyor, ne kadar, e, verimli, e, sahte mi gerçek mi ya da gerçekten gönderiyorlar mı, oluyor mu olmuyor mu diye, e, bunu size göstereceğim. O yüzden ürün anahtarım yok diyorum. Burada seçebileceğiniz sistemleri gösteriyor. Windows on Home olabilir. Ben Windows on Pro'yu ve altmış dört bit, e, seçeneği seçeceğim. İleriye tıkladım.
Burada bir lisans koşulları var. E, bunları kabul etmeniz gerekiyor. Kabul edip ileri tıklıyorsunuz. Burada özel, e, ve, e, yükseltme var. Ben, e, S S D'ye yükleyeceğim ve şu şekilde seçerek yüklemiş oluyorum. Burada disklerimizi görüyoruz. Format atacağımız için, e, bu sistemi tek tek silmemiz gerekiyor ve yeni bir sürücü uygulamış olacağız. Bu gördüğünüz S S D'miz. Bu da şu an halihazırda kullandığımız H D D. Hepsini biçimlendire basacağız. Tek tek biçimlendiriyorum. Bu arada, e, biçimlendirmek istemediğiniz bir, bir depolama birimi varsa onu biçimlendirmeyebilirsiniz. O da biçimlendirilmemiş olacaktır zaten. Biçimlendirdikten sonra hepsini siliyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane depolama biriminiz var. Sürücü sıfır, sürücü bir. Ee, bunlar görmüş olduğunuz gibi bu sürücü sıfır bir terabaytlık benim, e, H D D depolama birimim. Sürücü bir ise daha önceki videolarda çektiğim Samsung Evo sekiz yüz altmış S S D'm olan iki yüz kırk gigabaytlık, e, bir S S D. Burada diğer yapacağımız işlem ise öncelikle S S D'ye yükleyeceğimiz için burada S S D'mizi seçip yeniye basıyoruz. Ve burada, e, boyut belirlememiz gerekiyor. Ben tamamını kullanmayacağım. Buraya yüz yirmi bin yazıyorum. E, ve uygulama, uygulaya basıyorum. Ops, yanlış oldu. Buraya yüz yirmi bin yazıp uygulaya bastığım zaman burada alan oluşturacağını, ek bölümler oluşturacağını yazıyor. Tamam'a basıyoruz. Ve bu şekilde bölümlere ayırdı. Bunun dışında ben, e, bir terabaytlık, e, hard diskimi de bölümlendirmek istiyorum. Onu da beş yüz gigabayt olarak bölmek istiyorum.
Bunu da yaptığım zaman gördüğünüz gibi sürücüyü iki farklı bölüme ayırmış oldu. Şimdi buradan birincil olan, yani S S D'mizin Windows'un kurulacağı kısmı seçerek ilerle kısmına basıyoruz. Burada Windows dosyaları hazırlıyor ve Windows'un kurulumuna geçilecek. Şimdi arkadaşlar bu kısım modern bir bilgisayarda beş on dakika gibi bir sürede tamamlanıyor. E, bu sistem bu süreçten sonra bilgisayar yeniden başlayarak kurulum devam edecek. Bu süre esnasında U S B'yi çıkartmamanız gerekiyor. Yükleme tamamlandıktan sonra bilgisayar açılıp kapanacak. Burada herhangi bir telaşa kapılmanıza gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi burada yazıyor. Evet, bilgisayar yeniden açıldıktan sonra böyle bir ekran sizi karşılıyor. Bu ekranda bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu? Evet, Türkiye doğru. Q klavye mi, F klavye mi kullanıyorsunuz? Ben e, Q klavye kullandığım için onu seçtim. İkinci bir eklemek istiyor musun? Atla. Burada kişisel e, kullanım mı, kuruluş bu şirket içinde mi kullanılacak? Ben kişisel kullandığım için onu seçiyorum ve ilerleye basıyorum. Burada hesap, hesap oluştur ya da çevrim dışı hesap ekleyebilirsiniz. E, ben çevrim dışı hesapla e, ilerleyeceğim. Oturum açmak istemiyorum. İlerleye basıp çevrim dışına basıp sınırlı deneyime basıyorum. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Buraya bir isim vermemiz gerekiyor. Ben buraya Ömer AKKAYA yazıyorum ve ileri tıklıyorum. Parola koymuyorum. Parolasız kullandığım için devam ediyorum. Şimdi burada cihazın için güvenlik, e, gizlilik ayarlarını seçin yazıyor. E, konumu, hava durumu istemiyorum.
Bunu da istemiyorum. Daha sonra çevrim içi konuşma tanıma, kontrol bu tabanı. Bu tarz şeylerin hepsini kapatıyorum. Benim için lazım olmayan şeyler. O yüzden hepsini kapatıp devam ettim. Bir merhaba yazısı bizi karşılıyor. Sizin için her şeyi hazır hale getiriyoruz. Evet, bakalım ne kadar sürecek. Evet. Format attığımız şekliyle bilgisayarımız geldi. Windows H. Ee, burada gördüğünüz saat başlama çubuğu falan. Gayet güzel bir şekilde kuruldu. Fakat bitti mi bitmedi mi? Ee, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kartlardan ve bir sonraki videoda bulabileceğiniz format attıktan sonra yapmamız gereken şeyleri anlatacağım. Bunların içinde işte sürücüleri güncellemek, işte olmayan sürücüleri yüklemek gibi. Bunu da bir sonraki videodan izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar format işlemi de böyleydi. Tabii bu videoyu bitirdikten sonra bir sonraki videomuz olan format attıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili çektiğim videoyu geçmenizi öneririm. Tam anlamıyla formatınızı gerçekleştirmek için bu video kesinlikle önemli. Format sürecinde herhangi bir sıkıntı yaşadıysanız bunu yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.